Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu lolü açacağız. Eve gidince bu lolümüzü, çok güzel lolümüzü açacağız. İlk olarak da ben en ağır olanı aldım çünkü belki kıyafet yoktur. Sadece kıyafet yoktur. LOL vardır içinde diye aldım. Bilmiyorum eski mi değil mi? Eski değil çünkü TM yazıyor. O zaman da şey olmuyor. Eve gidince bu sürpriz lolümüzü açacağız. Şimdi biz Görkemlere gidiyoruz. Onu sizlerle tanıştırmıştım zaten. Evet, öyle. Şimdi az kaldı. Zaten şimdi hemen gideceğiz. Evet. Aslında belki eskidir. Çünkü bakın burada fermuar yok arkadaşlar. Sadece böyle açma yeri var. Sadece
5-6 yaş yazıyor. Sanırım içinde tişört var.
Olabilir arkadaşlar.
Nereden aldık?
Ama LOL da var.
Nereden aldık onu da söyleyelim.
Marketten aldık arkadaşlar. Evet, poşetlerimiz de orada zaten. Belki eskidir, bilmiyorum. Görüşmek üzere. Videomuz bu kadardı. Diğer videomuzda görüşeceğiz. Diğer videomuzda da bu lolumuzu evimizde açacağız. Görüşmek üzere. Görüşürüz.